Tanıtacak ve geliştirecek.
C H P Muğla Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Ahmet Aras ve Bodrum Belediye Başkan Adayı Tamer Mandalinci, Bodrum Esnaf Sanayici ve İş İnsanları Derneği üyeleriyle bir araya geldi. Bodrum Ticaret Odası Konferans Salonu'nda BESİAD tarafından düzenlenen etkinlikte kendisi de BESİAD üyesi olan Bodrum Belediye Başkanı ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Ahmet Aras, Bodrum Belediye Başkan Adayı Tamer Mandalinci ile birlikte geride kalan beş yıllık süreçte hayata geçirilen projeleri ve bunlara bağlı yaşanan sıkıntıları anlattı. Aras, Muğla için hayata geçirilecek projelerini paylaştı. BESİAD Başkanı Neslihan Nazlıoğlu, toplantının açılış konuşmasında belediye başkanlarından taleplerini sıraladı. Neslihan Nazlıoğlu'nun konuşmasının ardındansa Cenk Sezgin'in moderatörlüğünde Aras ve Mandalinci konuşmalarını gerçekleştirdi. Ahmet Aras her yerde vurguladığı gibi buradaki konuşmasında da altyapı yatırımlarının hızla devam edeceğini, Muğla'nın susuzluk ve kanalizasyonla anılmaması için de altyapının eksik olduğu tüm bölgelerde çalışmaların hızlıca başlayacağını ifade etti. Son beş yılda Bodrum'da yapılan çalışmalar ve açılan arıtma tesisleriyle birlikte Bodrum'un yüzde doksan ikisine hizmet verecek kapasiteye ulaştığını, bu oranın yüzde yüze ulaşması için de göreve gelir gelmez gerekli tüm çalışmaları başlatacaklarını söyledi. Su konusunda da Turgut Reis bölgesine yapılacak denizden arıtma tesisi ve Ekin Ambarı'nda kurulacak tesis ve diğer belirlenen kaynaklarla çözüme ulaşacaklarını belirten Ahmet Aras, susuzluk Bodrum'un ve Muğla'nın kaderi olmayacak, tüm konulara hakimiz, güçlü Muğla için geliyoruz dedi. beş yıllık belediye başkanlığı konusunda yetkisi olmayan konular nedeniyle birçok kez vatandaşlarla karşı karşıya geldiğini, ancak her ne olursa olsun vatandaşın sıkıntısının çözülmesi için gerekli tüm girişimleri yaptığını belirten Aras şöyle devam etti.
De bir araya getirerek kendimize bir yol haritası hazırladık. Bu yol haritasını geçtiğimiz gün ben bir proje tanıtım toplantısı adı altında açıkladım. Şimdi e, aslında tabii ilçe ilçe bütün ihtiyaçlara göre yatırım planlarımızı hazırladık ama aynı zamanda bir vizyon da ortaya koymamız gerekiyordu.
Limanlar başta olmak üzere gereken tüm konularda o işlerin profesyonelleriyle hareket edeceklerini de sözlerine ekleyen Aras, konusunda uzman sivil toplum kuruluşları, oda ve derneklerle devamlı fikir alışverişinde olarak kararları da ortak alacaklarını söyledi. Programın sonunda BESİAD üyelerinin görüş ve önerilerini dinleyerek soruları cevaplayan Aras, kendisinin de bir BESİAD üyesi olduğunu belirterek tüm katılımcılara teşekkür etti. Program sonunda konuşan moderatör Cenk Sezgin ise yapılan konuşmalardan Bodrum ve Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin uyum içinde çalışacaklarını anladıklarını belirterek her iki başkan adayına başarılar diledi.